Ben nasıl zengin oldum? Ben nasıl milyoner oldum? Size bunlardan bahsedeceğim. Çalışmadan para kazanıyor olmaları. Mesela benim on tane kripto hesabımdan bir tanesi. Ya ben on sekiz yaşıma basar basmaz benim ilk yaptığım iş kendime borsa hesabı açmak. Hiç çalışmadan çok lüks bir hayat sürdüren kesim var arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursa olsunlar bunların tek bir ortak özelliği var. Hiç çalışmadan para kazanıyor. Ve bunu herkes yediden yetmişi, asgari ücretlisine, öğrencisine, öğrencisinden okuldaki memuruna kadar. Arkadaşlar bu yatırımdan geçiyor. Yatırım nedir? Bundan bahsedeyim. Yatırım paranızın sizin için çalışmasına, paranızın size daha çok para getirmesidir. Amerika'daki iki milyon dolarlık daireme koyduğum fotoğraftaki adam Benjamin Franklin demiş ki para para üretir, paranın ürettiği para da para üretir. Yani burada neden bahsediyor? Compound getiriden bahsediyor. Bileşik getiriden bahsediyor arkadaşlar. Çok basic anlatacağım. Aklınızı karıştırmayacağım. Arkanıza yaslanın. yirmi iki yaşında milyoner olmuş bir Türk genci size neler yaptı, neler yapıyorum. Ben aktif gelirim benim dolar bazında altı basamaktan fazla kazanıyorum ve ben nasıl yatırım yapıyorum? Bunlardan bahsedeceğim. Bu videoda anlatacaklarımın hiçbiri size yatırım tavsiyesi değildir. Ama ben nasıl yaptım, ben nasıl zengin oldum, ben nasıl milyoner oldum, size bunlardan ben Türkiye'deyken, öğrenciyken de çalışıyordum. Üniversitedeyken de çalışıyordum. Buraya taşındım, burada da çalışıyorum. Ben hep çalıştım arkadaşlar. Ben hala çalışıyorum. Ve de ben bir alışkanlık edindim. Yatırım arkadaşlar. Ben hep yatırım yaptım. Nelere yatırım yap- yapıyorum? Hemen bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar ben e, dünyadaki, yani sadece Türkiye değil, sadece Amerika değil, dünyadaki birçok ülkeden, birçok beğendiğim sektörde çok fazla şirkete yatırım yapıyorum. Şöyle diyorlar, ya çok bölmeyin, işte bir milyonunuz varsa e, dörtten fazla bölmeyin falan filan diyorlar. Benim doksan, seksen sekiz tane aslında aktif olarak yatırım yaptığım hisseler var. Ben bir yılın sonundaki kar getirisini böyle video olarak kendimi de aldım, çektim böyle, tamam mı? Ondan sonra benim bu eski patronlarım, eski çalıştığım işteki patronlarım aramalar, mesajlar. Ahmet benim işte üç yüz bin dolarım var, nasıl yatırayım? Ahmet benim yarım milyon dolarım var, nasıl yatırayım? Ben dedim ya ben yatırım danışmanı değilim, bana sormayın dedim. Ben kendim araştırıyorum, kendim yapıyorum. Ki sizlere ben burada X hissesini alın, şu hisseyi alın, işte buna yatırım yapın, bu proje yapın falan demeyeceğim. Ama arkadaşlar dediğim gibi para para üretir, paranın ürettiği para da para üretir. Ki belli seviyeler var bu paranın. Belli bir yere ulaştığınızda o şirketler daha public gitmeden, yani halka arz deniyor ya Türkiye'de. Bir de bunu Amerika'da yaptığınızı düşünün. Halka arz da değil bu. Daha satışa çıkmadan daha yani mesela Reddit bunlardan biriydi.
Daha satışa çıkmadan bunlara yatırım yaptığınızı düşünün. SpaceX bunlardan biri. Ben mesela buna yatırım yaptım. on yıl sonra bunun public gittiğini düşünün. Ben hisseleri seviyorum arkadaşlar. Çünkü hisseler hem değerleniyor hem de bunlar size e, Türkiye'de temettü, İngilizce'de dividend deniyor. Size kar getirisi oluyor. Ve de ben bu kar getirisiyle o hisseleri tekrar alıyorum. Ve de tekrar aldığım için bir dahaki kar payı dağıtımı döneminde daha çok para alıyorum. E bu sefer daha çok para aldığım için daha çok hisse alıyorum. Daha çok hisse aldığım zaman daha da çok para alıyorum. Böyle böyle büyüyen sağlıklı bir portföy oluşturdum kendime. Ya bu ta lise yıllarından bahsediyorum. Ben bunu yapmaya başladığımda lisedeydim arkadaşlar. on sekiz yaşıma basar basmaz benim ilk yaptığım iş kendime borsa hesabı açmaktı. Hisseye yatırım yapmaktı. O hisseleri bir ay, iki ay, üç ay, ya şurada beş yüz binim var koyayım bir milyon olsun değil. Ben kendimi üç yıllık, beş yıllık hedefler, on yıllık hedefler koyuyorum. Ki ben daha Amerika'ya iki sene olmadı ama çoktan beşinci leveldeyim. Size bu levelleri anlatacağım. altıya geçmeye çalışıyorum. Hadi inşallah diyelim. Yatırım arkadaşlar. Dediğim gibi bence herkesin yapması gereken bir şey. Ben yapıyorum aktif olarak dediğim gibi. Neler yapıyorum? Onlardan bahsedeyim. Dediğim gibi benim dünyada, Türkiye'de, Amerika'da, Türkiye'de portföyüm var. Türkiye'de Türkiye hisselerine yatırım yapıyorum. Amerika'da Amerikan hisselerine yatırım yapıyorum. Sonra benim yabancı hisseleri tuttuğum bir portföyüm var. Amerika'da tutuyorum bu hesabımı. Dünyadaki işte beğendiğim hisseler var. Atıyorum mesela. İsim vermeyeyim. İsrail'de mi bir şirket var mesela. İşte yolları elektrikli arabaları e, şarj edebilecek şekilde düzenlediler. Ben bunu yıllar önce görmüştüm. Sonra ben bunların hisselerini bulmuştum, almıştım. Kaç x yaptı bilmiyorum. Söylemeyeyim. Ne kadar param var onu da bilmiyorum. Ya mesela çok şöyle bir ya kibirli olarak görmeyin arkadaşlar beni. Ben yani Türkiye'deyken de her gün çalışan bir insandım. Hala her gün çalışıyorum. Ya bu mesela benim on tane kripto hesabımdan bir tanesi. Ya ben aslında her yerdeyim. Bakın. Ya şey değil yani bu. Ekran görüntüsü falan değil yani öyle çakma fenomenler. Neden on tane kripto hesabım var? Kripto çok çok tehlikeli. İşte bu F T X battıktan sonra ben dedim ki ben paramı iki yerde tutuyordum. Dedim ki yok böyle olmaz. Ben işte private cüzdanlarıma çektim. üç tane ülkede üç tane borsa aktif olarak kullanıyorum. Onlara dağıttım. İşte cüzdanlarımda, borsalarda on tane farklı hesapta benim bakiyelerim. Bu en küçüğü. Dediğim gibi beni kibirli olarak algılamayın. Ben kibirli değilim. Ben nereden geldiğimi biliyorum. Ben kendi kendini yaratan, tırnaklarıyla kazıyan, hala da kazıyan bir insanım. O yüzden sadece tecrübelerimi sizlerle paylaşmak, sizlere yardımcı olmak istiyorum. Ki zaten benim bu kanalı açmamın amacı sizlere İngilizce öğretmek. Ama ben Türkiye'de olsam hemen yarın İngilizce öğrenir, asgari ücreti çalışmayı bırakır, Amerika'dan, Kanada'dan dolar kazanabileceğiniz remote online bir job bulurdum. İş bulurdum. Bilgisayardan çalışırım, dolar kazanırdım. Var mı bunu yapan? Binlerce var.
Sadece tek bilmeniz gereken İngilizce ve karşınızdaki kişiyi sizi hire'laması için ikna etmek. Bu. Neyse artık onu da siz bulun. T L'de kazanıyor olabilirsiniz. Belki T L'de iyi kazanırsınız. Ben o dolar bazlı anlatacağım. Sıfırdan level bir sıfır dolarınız T L'niz var. Level iki on bin dolar. Adınız on bin dolar. Bundan sonrası kolaylaşıyor. Bundan sonrası dediğim gibi kolaylaşıyor. Level üçte elli bin dolar. Aslında on binden elli bine beş x. O parayı on bine beş defa katlamanız gerekiyor. beş x'e bir şey alıp kar koyup satarsınız. Bir şeye yatırım yaparsınız. Güzel proje yatırım yaparsınız. beş x. elli bin dolarınız var mı? Level dört her insanın hayatının dönüm noktasıdır. yüz bin. Arkadaşlar yüz bine ulaşmak için tek yapmanız gereken elli binizi iki x yapmak. Bakın ne kadar kolaylaştı. iki x ya. yüz bin dolarınız varsa yüz bin dolar size işte portföyünüzü yönetme hakkı verir. Portföyünüzü bölme hakkı verir. Kenara birazcık dolar koyma şansı verir. Yani yüz bin bir dönüm noktası. Arkadaşlar ben yani ilk yüz binimi kazandığımda dedim ki oh ya hani aslında bir şeyler yapabilirim oldum böyle. Level beş. Ben de level beşteyim. bir milyon seviyesi arkadaşlar. bir milyon seviyesine geldiğinizde portföyünüz kendi kendine büyüyen, kendi kendine para getiren, dediğim gibi banka hesabınızda ne kadar para olduğunu biliyorsanız yeterince paranız yoktur arkadaşlar. Ben bilmiyorum şu an ne kadar param var. Tabii ki de milyonlarım olduğunu biliyorum da ne kadar absolutely ne kadar ya tam olarak ne kadar bilmiyorum kesin olarak. Level altıda artık yani Monaco'ya F bir yarışlarını izlemeye gidiyorsunuz. Miami'de pool partileri yapıyorsunuz. Japonya'ya gidip hayalinizdeki arabayla drift yapıyorsunuz arkadaşlar. Level altı öyle bir level. Artık yani tek derdiniz yanınıza park eden yatın sizinkinden büyük olup olmadığı yani. Level altı öyle bir level arkadaşlar. Çalışmak zorunda değilsiniz. Ben ama yatırımlardan bahsediyorum. Bir girişim yaptınız, şirket başlattınız, şirketi büyütmeye çalışıyorsunuz gece gündüz falan, onlar ayrı. Ben kişisel olarak yatırım yaparak büyümekten bahsediyorum. Levelleri öğrendiniz artık. Sonra ben hisseleri seviyorum. Hisselerde temettüleri, temettü hisselerini, dividend hisseleri çok seviyorum. Neden? Ben ona bir milyon T L'lik yatırım yaptım. T L diyeyim hadi. bir milyon T L'lik yatırım yaptım diyeyim. yüzde onu yüz bin oluyor arkadaşlar. O yüz bin lira ben daha çok hisse alıyorum. E sonra hisse zaten kendileri bir yüzde on büyüyor zaman içinde. Dediğim gibi ben yatırımı üç beş yıllık yapıyorum. İleride büyüyeceğini <clears throat> pardon. İleride büyüyeceğini düşündüğüm hisselere, sektörlere yatırım yapıyorum.
Dediğim gibi bunları artık kendiniz araştırıp bulacaksınız arkadaşlar. Sonra buna compound birleşik getiri deniyor. Oradan aldığım kar payıyla hisse almaya devam ediyorum. Hisse aldıkça kar payım büyüyor, kar payım büyüdükçe hisse büyüyor. Böyle kendi kendine büyüyen bir ekosistem oluşmuş oluyor. Ki ben bunu dediğim gibi hem Türkiye'de yapıyorum, hem Amerika'da yapıyorum, hem de dünya çapında seçtiğim bazı şirketlere yapıyorum. S and P beş yüz arkadaşlar. Burada derler ki paycheck'inizin yüzde onunu, yani gelirinizin yüzde onunu her ay S and P beş yüz'e yatırırsanız otuz yıl sonra hiçbir şey yapmadan milyoner olursunuz. Eğer paycheck'inizin yüzde onunu işte savings'e koyarsanız her yıl sadece iki yüz bin dolarınız olurken eğer bunu S and P beş yüz'e koyarsanız bir milyon dolarınız olur derler. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama Amerika'daki insanlar, Amerikalılar böyle düşünüyor. Ki bu nedir? İşte Amerika'daki en değerli beş yüz şirketin olduğu, yani beş yüz tane şirkete yatırım yapmış oluyorsunuz. S and P beş yüz'den bir tane aldığınızda. Ee, sonra kripto. Ee, kriptoda arkadaşlar yani ayrı bir seri yapmam gerekecek. Ben kriptoda bayağı büyüğüm. Kriptoya lise yıllarım, liseden böyle mezun olur olmaz başladım yatırım yapmaya. Dediğim gibi. Aa, sonra bu F T X'ten sonra dediğim gibi on tane böyle hesaba böldüm bakiyemi. Aa, kripto çok tehlikeli. Bir anda bütün paranızı kaybedersiniz. Ben ama şöyle yapıyorum. Paramın bir kısmını Amerikan hisselerine, bir kısmını Türk hisselerine, bir kısmını da global dediğim bir portföyüm var. Orada bütün ülkelerden çok sevdiğim şirketler var. Gelecekte büyüdüğünü düşündüğüm Çin'den böyle riskli hisse şirketler var. İspanya'dan şirketler var. Norveç'ten şirketler var. İsrail'den şirketler var. Global portföyüm yani üç tane, bakın yumurt sepet değil mi? Bu sepeti kendi içine ne kadar bölüyorum? Öyle düşünün. Yani bir şey batsa biri batmıyor, biri batsa biri batmıyor. Birini kaybetsem birini kaybetmiyorum. Amerikan hisseleri, Türk hisseleri ve global portföyümde bütün dünyadaki birçok şirkete yatırım yapıyorum. Hisselere böldüm. Hisseler içinde de üçe dörde bölüyorum. Sonra kripto. Kriptoda da işte, e, yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin, Ethereum, Solana, sonra borsaların coinleri. Ondan sonra bu ekosistemlerdeki coinler, işte meme coinler falan filan bölüyorum ve de bunları da farklı bakiyelere bölüyorum. Farklı portföylere bölüyorum. İşte A I'leri, yapay zekaları bir yerde, meme coinleri bir yerde, onu bir yerde, bunu bir yerde, her şeyi farklı bir yerde tutuyorum. Sonra am, Türkiye'de faiz ben sevmiyorum. Neden? Yıllık enflasyon yüzde yetmiş olduğu yerde size yüzde elli veriyorlar. İşte yüzde elli, yüz bin koydun elli bin alacaksın. on milyon koydun beş milyon alacaksın falan. Hayır. Sen aslında yüzde yirmi değer, değer kaybediyorsun. Onlar sana yüzde elli veriyor. Enflasyon yüzde yetmiş, yüzde yirmi değer kaybediyor paran her yıl. Ama eğer bir yerde enflasyon yüzde iki ise ve de onlar sana yüzde beş interest rate yani faiz veriyorsa sen yüzde üç kar yapıyorsun aslında. Ki ben bunu nasıl yapıyorum? Ben nakitte beklemeyi seviyorum. Ee, ne olur ne olmaz. Savaş çıkar, bir şey olur, bir şey batar çıkar. Dolarda durmak, nakitte durmak iyidir. Ben biraz nakitte duruyorum. Bu durduğum nakitlere hemen çekebileceğim bir savings account'um var. İşte diyorum yüzde beş veriyor bana. Enflasyon yüzde iki, yüzde üç. Ben aslında orada yüzde iki, yüzde üçte durduğu yerde, paramın durduğu yerde banka hesabımda duracağımı savings account'umda durup oradan da kar yapıyorum. Böyle kendi kendine büyüyen bir portföy yapmıştım. İşte dediğim gibi. Şu an güzel bir yerdeyiz. Güzel güzel büyüyoruz. Dediğim gibi. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir yatırıma giriş yapmak istedim. Size madem yabancı dil öğretiyorum. Yatırımda ben nasıl yapıyorum? Nacizane kendi bilgilerimi. Nacizane derken yirmi iki yaşında milyoner olmuş birinden bahsediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Instagram'dan ve de diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.